Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kim var? Azra Zinnur Aydoğan var bugün sizlerle birlikte. Ne videosu çekiyoruz? Yine bir lol bebek resmi çekiyoruz arkadaşlar. Ve kim geliyor? Dının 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 dının. Oldu değil mi? Arkadaşlar bugün saçlı ama zaten saçı yok yani. Diyor ki saçlı yapmıştık. Bunu şapkalı yapacağız. Konfet, bakın saçları da gözüküyor. Saçları burada gözüküyor. Yani şimdi bunların hepsini size ama arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Size bir şey göstereceğim. Hoppala. Aa, bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi o kadar çok büyük ki kalem almışım. Bunda arkadaşlar bir sürü renk var. Bunlarla kaç tane olduğunu hiç bilmiyorum. Ama arkadaşlar bunun aynısını babam gitti getirdi ve ben bununla ne yapacağım? Bakın size ucunu göstereyim. Bakın dur. Aradaki farkı göstereceğim. İlk önce bunu. Arkadaşlar aradaki farkın bakın. Mini minnacık. Bu da çok kocaman. Tabii şu bunu kapatalım. Çünkü bunlar hemen kuruyacak. Tabii arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Şimdi arkadaşlar ben gidip babamı çağırıp geliyorum. Ben ilk önce aşağı video durdurup babamı çağırıp ve geliyorum. Bay bay. Ve arkadaşlar ayarladım. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Ben ilk önce atlardan mı bulsam ne başlayayım? Aklım karıştı. Şimdi arkadaşlar üstten başlayalım. Ben bakalım. Şunu seçtim. Aa, mor çıktı. En sevdiğim renk. Arkadaşlar biliyorsunuz yani en sevdiğim renk. Şimdi size çevireyim. Siz de görün. Şöyle böyle çevireyim. Şöyle, şöyle güzelce boyayayım dur. <clears throat> Tamam. Tamam arkadaşlar ben burasını boyadım. Tamam, çok güzel oldu ya. Ay arkadaşlar ne güzel oldu. Şapkasının tarzına size açık mavi gelebilir ama bu bir mor. Bakın. Şimdi ay yumuşacık oldu. İşte kurar. Ay arkadaşlar ben inceleri mi yapsam? Ayşe ben inceleri küçücük ağızlar falan filan yaparım. Yani küçücük şey olanları. Şimdi ben bir hadi bakalım. Hadi elimi dokunayım, dokunayım, dokunayım. Aa, şunu seçmek istiyorum. Yine mi mor? Ben mor seçmek istiyorum.
Şunu seçtim. Aa, yeşil çıktı. Yani biraz sevdiğim renk. Şimdi şapkasını şuradakini yaparım. Tamam arkadaşlar, burasını çok iyi boyadım. Ay, şu anda değil mi? Şimdi ay, sarı çıktı arkadaşlar. Rengarenk sesiyle gidiyor. Arkadaşlar size en sevdiğimiz ama en sevdiğiniz renk nedir? Aşağıdan yorumlardan yazın. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zili de açmayı unutmayın. Şimdi aşağı devam ediyorum. Hadi elimi koyuyorum. Elimi koyuyorum. Elimi koyuyorum. Ah, boya gitti arkadaşlar. Dur, ilk önce boyamı alayım. Tamam, aldım. Şimdi şuraya koy. Şimdi aşağı yine gözümü kapatabiliyorum. Şöyle bir şey seçiyorum. Aa, evet, ikinci sevdiğim renk pembe. Severler sevmeyenler yoktur tabii ki de. Ama işte ki. Aşağı ben gözlerini maviye boyayacağım. Belki başka bir renge boyayabilirim. Şimdi arkadaşlar pembeydi. Ay. Aşağı ben kaç TL olduğunu söyleyeyim mi? 60 TL. Aşağı dur, suyumdan aşağı unuttum ya, suyum da var. Meyveli. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Hadi gözümü kapatayım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şu elimi çok biliyoruz. Ben şu an öyle. Yine mor. Aklım karıştı yani. Aşağıya bak yani. Aşağı açık mor geldi. Şimdi ben şu kulaklarını arkadaşlar. Arkadaş dursun, sonra boyarım. Şöyle şuradaki atacağım. Aşağı artık ciddi alıyorum. Tamam. Buradaydı galiba.
Tamam arkadaşlar, çok güzel oldu. O kadar çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yine gözümü kapatıp yapıyorum. Hadi bakalım benim karışacak. Ve seçtim. Yine yeşil renk ama ben yeşil kullanmıyorum. Hadi bakalım. Ben nasıl seçiyorum şu an güzeldir. Arkadaşlar kırmızı geldi. Şimdi diğer tarafta. Tamam arkadaşlar, rengarenk kullanmış oldu arkadaşlar. Gerçi kırmızı da bitti. Şimdi aşağı karıştıracağım. Şuradan. Hadi bakalım. Ben şuradakinin içindekilerini küçüklerini çıkartmak istiyorum. Tamam arkadaşlar. Şu küçükleri ayıralım ve büyükleri alalım. Ay arkadaşlar şu çok harika. Şimdi arkadaşlar seçiyorum. Hadi bakalım seç seç seç. Pembe geldi arkadaşlar. Çok güzel. Şu an yine karıştırıyorum. Siyah çıktı. Ayşe ben nereye boyayacağım? Simsiyah saç istemiyorum ama mecbur. Siyah boyayacağım. Saçım, of, saç hiç güzel olmayacak. Kapkara arkadaşlar, kapkara bir saç. Arkadaşlar simsiyah saç o görünmüyor bile. Şimdi aşağı kapatıyorum. Arkadaşlar siz görün, ben görmüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah yapalım. Bakalım. Bakalım ne çıktı. İnşallah güzel bir şey çıkmıştır. Ay siyah gibi istemiyorum. Aç. Aa, bana turuncu gelmiş. Severim. Ben şu an gözünü yapmak istiyorum. Bir kere. Ay arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Acaba yani ben kafamdan seçiyorum. Haşim gözü çok güzel oldu.
Tamam arkadaşlar. Şöyle çalkalıyorum, çalkalıyorum. Şimdi ben bunu seçtim. Ve yeşil çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bunu eteğini yaptım. Tamam arkadaşlar, ben istemiyorum yeşil. Şimdi arkadaşlar yine gözümü kapatıyorum. Ve seçtim. Aa, pembe çıktı. Çocuk pembesi. Kırmızı çıksa da şaşırır. Arkadaşlar elektrik giderse korkmayın. Elektrik gitmesi normal. Çünkü gitmesi çok normal. Şimdi arkadaşlar şimdi seç. Ay arkadaşlar etek çok güzel. Ben yeşil etek yapacağım. Yani istediğimde yapacağım. Daha inşallah olur. Ay arkadaşlar sim yeşil şey oldu. Ha, acayip. Yani iki yani hep elektrik gidiyor. Siz korkmayın, elektrik gidiyor. Çünkü hocam ben en korktuğum şey ışıklar gitmesi. Ödüm kopuyor. Hadi bakalım. Aldım. Kahverengi çıktı. Bakalım güzel bir yer çıkacak mı? Şurasını boyayacağım. Bu yapan usta inşallah olur. Acaba benim ayağımdan geldi, korkmayın. Tamam. Acaba her yere kahverengi bakacağım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ayakkabısı kaldı. Çok heyecanlı, bitmek üzere lol bebeğim. Şimdi bakalım. Öyle hangi renk yapacağım? Arkadaşlar farklı renk olacak. İki tane seçeceğim. Bir tane şunu seçiyorum. Şunu da ben bunu seçiyorum. Aa arkadaşlar. Turuncu bunu ve bunu. Ay unuttum, pembe ve sarı çıktı. Bu pembeyi bunu da yapacağım. Sarıyı da. Şu kaç sarıyı verelim. Şimdi sarımı alıyorum. Ve çiziyorum. Ve bitti. Ayşe dur size bir bakayım. Dur bir bakayım. Arkadaşlar sizi göremiyorum ama dur. Heh, geldim. İşte arkadaşlar videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı ve yorumlarda rengarenk yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Yani kalp atmayabilirim, yani kalp atmayabilirim, yani kızabilirsiniz. Ama ayrıca kalp atacağım işte. Like atmayı ve abone olun arkadaşlar. Bak abone olun ve like atın. Ya böyle bir şey olmuyor. 10 tane abonem var arkadaşlar. Daha da çoğaltın, daha da çoğaltın. Daha da insan olsun. Arkadaşlar videonun sonuna geldik demek istiyorum. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.